Adalet Bakanı Abdülhamit Gül açıkladı. Son beş yılda doksan dört cezaevi yapıldı. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, son beş yılda doksan dört ceza infaz kurumunun inşa edildiğini ve Türkiye'de toplam ceza infaz kurumu sayısının üç yüz elli beş olduğunu açıkladı. Bakan Gül ayrıca on yedi Temmuz itibarıyla cezaevlerinde iki yüz otuz iki bin üç yüz kırk iki hükümlü ve kırk sekiz bin yedi yüz elli iki tutuklu bulunduğunu bildirdi. C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül tarafından yanıtlanması istemiyle verdiği yazılı soru, soru önergesinde Türkiye'deki cezaevleri ile tutuklu ve hükümlerin istatistiki verilerinin açıklanmasını istedi. C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer'in soru önergesini cevaplayan Abdülhamit Gül, ceza infaz kurumlarının fiziki yapısı ve hükümlü rehabilitasyonu alanında çağdaş standartlar yakalandığını belirterek, bu çerçevede ceza infaz kurumlarında meydana gelen kalabalıklaşma sorunu çözmek ve modern ceza infaz kurumlarının sayısını artırmak üzere Avrupa Konseyi ve Birleşmiş Milletler minimum cezaevi standartlarına uygun yeni ve modern infaz ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte kurumların inşa edilerek hizmete açılması, çağdaş infaz rejimine uygun olmayan, fiziki olarak ekonomik ömrünü dolduran ve yeterli eğitim ve iyileştirme çalışmalarına elverişli durumda bulunmayan kurumların da kapatılması öngörülmüştür ifadelerine yer verdi. Bakan Gül, bakanlığımız kayıtlarının incelenmesinden on yedi sıfır altı iki bin on dokuz tarihi itibariyle ülke genelinde ceza infaz kurumlarında barındırılan iki yüz otuz iki bin üç yüz kırk iki hükümlü ve kırk sekiz bin yedi yüz elli iki tutuklu bulunmaktadır açıklamasında bulundu. Adalet Bakanı Gül ayrıca son beş yılda muhtelif tipte doksan dört adet ceza infaz kurumunun inşa edilerek hizmete açıldığını ve sekiz Ekim iki bin on dokuz tarihi itibariyle üç yüz elli beş ceza infaz kurumunun bulunduğu bilgisini paylaştı. Evet, son beş yılda doksan dört cezaevi yapıldı diye Abdülhamit Gül sonu, soru önergesini cevaplamış. Soru önergesini veren C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer. Burada son beş yılı değil de keşke son on sekiz seneyi, yani iki bin iki yılında AK Parti geldiğinden bu yana ne kadar cezaevi yapıldı? Bu keşke açıklanmış olsaydı daha güzel olurdu. Son beş yılda doksan dört cezaevinin yapılması Övünülecek bir durum değil. Cezaların, cezalıların, tutukluların, hükümlülerin olmadığı, en az olduğu bir ülke temennisini hepimiz yaşıyoruz. Ve bakan yalan söylüyor. Niye yalan söylüyor? Cezaevinde kalanlar, özellikle bu darbe girişiminde bulunduğu iddiasıyla en son hapse atılan çocuklar olsun, kadınlar olsun, yaşlılar olsun, çıkanların anlattıkları, medyaya yansıyan ve duyduklarımızdan sekiz kişilik koğuşlarda on beş, yirmi, hatta yirmi sekiz kişilerin, yirmi sekiz kişinin bir koğuşta olduğu, evet, sekiz kişi kalması gereken, hadi normal e, olarak sığmadığı zaman da iki ranza atılıyor, yani iki kişilik altlı üstlü on, hadi on iki olsun ama yirmi sekiz otuz kişiye kadar bütün her tarafı ranzalarla doldur. Hatta aralara yatak at, hatta battaniyelerin üzerinde yatsın. Bu şekilde yıllardan beri kalan tutuklu ve hükümlüler var. Bu gerçeği Abdülhamit Gül bildiği halde efendim ülkemizdeki cezaevleri çağdaş normlar dahilinde hizmet vermektedir diyerek kamuoyunu yanıltıyor, yalan söylüyor. Çünkü bu işleri inceleyenler, araştıranlar gayet iyi biliyor ki bakanın çizdiği pembe tablo yok. Bakanın çizdiği tablo yanlış, yalan. Biz cezaevlerinde çok güzel, çok iyi hizmet verilsin, çok muhteşem şekilde efendim şunlar bunlar yapılsın değil, normal insani haklar çerçevesinde normlar neyse onlar uygulansın en azından. Yani üçüncü sınıf ülkeler e, şeklinde cezaevindeki yatan insanların hakları, hukukları maalesef mahvu perişan ediliyor. Daha evvelinden zaten önceki gün açıkladı Türk Tarih Kurumu Ahmet, Profesör Doktor Ahmet Bey demişti ki darbeye girişen ve sonunda pişman olmuş, nedamet hissi duyanlara dahi bizim sahip çıkmamız lazım. Onu topluma kazandırmamız lazım. Kazanmak için çaba göstermemiz lazım.
Çok güzel, insani bir yaklaşım Ahmet Hocam, ama daha evvelindeki başka videolarımızda da söylediğimiz gibi bırakın darbe yapanları, darbeye girişenleri, hiç darbeyle uzaktan yakından alakası olmamış, darbe nedir bilmemiş, hayatında hep darbeye karşı çıkmış yüz binlerce insan, milyonlarca insan mağdur edildi bu ülkede. Bankasya'ya para yatırdı diye çocuğunu e, efendim cemaat okullarına gönderdi, dershanelerine gönderdi diye. Bu kişiler kesinlikle bırakın darbeyi, eline silah almamışlar. O şekilde olan bu insanları siz bunlara nasıl yardım edersiniz? Siz bu insanlara nasıl sahip çıkarsınız diye. Hukuk ayakları altında, insanlık ayaklar altında, insaniyet çiğnenmiş, vicdanlar yok. Buraya giden bu insanlar Allah rızası için gitmişler. Sohbetlerine veyahut da cemaate destek vermişler. Efendim, darbe kastıyla, darbe saikiyle, darbe yapılsın, efendim insanlar öldürülsün, yaralansın, şiddet yapılsın diye eğer bu gruba, bu cemaate, bu terör örgütü olarak nitelendirilen FETÖ'ye sahip çıkmışlarsa, o şekilde biz gidelim, darbe yapalım, efendim ülkeyi ele geçirelim, şunu öldürelim, bunu bitirelim şeklinde girmişler ve bu bilinçle, şuurla bu işin içindeyseler elbette cezalarını en ağır şekilde görmelidirler. Ama efendim dershanede öğretmenlik yapmış, dershanede aşçılık yapmış veyahut da kolejde veyahut da yurtta neyse veyahut da efendim bu insanların yapmış olduğu faaliyetlere, işte diyelim ki Kimse Yok Mu Derneği'nin faaliyetine beş liralık S M S ile yardımda bulunmuş. Efendim Afrika'daki kuyulara ve bu O hal dönemi içinde kanun hükmünde kararname ile atılan devlet memurlarının atılış gerekçesi olarak gösteriliyor. O hal komisyonu tarafından. S M S ile diyor, Kimse Yok Mu Derneği'ne yardım ettiniz. Bu insan bu şekilde işinden ediliyor, hapse atılıyor, hayatı zindan ediliyor, hedef gösteriliyor ve beş yıla yakındır bu insanlar bu çileleri çekiyor. Bırakın darbeyi, bırakın darbecileri, bırakın darbeye girişim yapanları, bırakın darbecilere yardım edenleri. Onları ben e, efendim affedilsin demiyorum. Ahmet Hoca daha ilerisini söylemiş, Türk Tarih Kurumu Başkanı.
Ama bu kişiler kesinlikle hak ve hakikate uygun olarak Yüce Türk mahkemelerinde anayasamıza ve ceza muhakemelerine uygun şekilde yargılanmalı. Efendim yukarıdan dayatmalarla veyahut da yukarıdan yönlendirmelerle, televizyon aracılığıyla, gazete aracılığıyla veyahut da bakanların söylemleriyle hiç suçu olmayan insanlara sen FETÖ'cüsün, sen teröristsin, terörist örgütü yöneticisisin denilerek hayatları zindan ediliyor. Öğretmenlerin, memurların veyahut da burada çalışmış kurumdaki kişilerin veyahut da bu kişilerin sohbetlerine gitmiş esnafların hayatları zindan ediliyor. Lütfen, adalet sadece birimize değil, hepimize lazım. Adalet hepimizin sığınacağı yüce bir ağacın gölgeliği gibidir. Adaletten vazgeçmeyelim.